Çalışma yapalım ki yemyeşil kalsın. Yapabilir miyiz? Arkadaşlar aklın çözemediği sorun yok. Yeter ki mekanizmamızı, aklımızı çalıştıralım. Ve bu çalışmayı da inşallah değerlendireceğiz ve şehrimizin yeşil kalmasını sağlayacağız. Ben göreve geldiğim zaman yine çim ekiyoruz. Başkanım burada yeşillik olmaz. Ağaç dikiyoruz. Başkanım bu ağaçlar burada tutmaz. Başkanım gül ekiyoruz. Burada hiç gül olmaz. Mevsimlik çiçek de olmaz. Hamdolsun oldu. Şimdi tekrar bir çalışma. Bunu ziraat mühendislerimize buradan sesleniyorum. Hem bu yeşilin kışın da yeşil kalmasını, bir de arkadaşlar kışın da güller açsın. Bunun için bizim gibi kış olan Kanada'nın şehirleri var. İsveç'in şehirleri var. Rusya'nın şehirleri var. Acaba oralarda kışın böyle güller açmış mı? Efendim yeşillik devam ediyor mu diye. Ha olmayabilir oralarda. Orada olmuyor diye bizde de olmaz diye bir şey olmamalı. Bizde de olmalı. Biz çalışıp biz bulmalıyız. Ve bu çalışmayı da burada inşallah tembihte bulunuyorum. Ben sözlerimi burada toparlarken tabii bu işlerin yürütmesini sağlayan belki biz arzu ediyoruz, görev veriyoruz ama yürüten arkadaşlarımız var. Genel sekreterimizden en uçtaki çalışan arkadaşımıza kadar. Teşekkür ediyorum. Paydaşlarımız var. Bizle beraber ortak oluyorlar. Bize her türlü katkı sağlıyorlar. KUDAK'ımız, Çevre İl Müdürlüğümüz, valimiz. Valimiz aramızda yok ama hakikaten çok kıymetli bir valimiz var. Her türlü işte bir kere istişareye açık, projeye açık bir arkadaşımız, iyi bir devlet adamı, yüzü güleç. Biz hep yıllardan beri şöyle bir şey söylerdik. Devlet millet kaynaşmasını sağlayalım. Artık devlet asık suratlı olmasın. Onu temsil edenler güler yüzlü olsunlar. Çözüm üretsinler. Sadece geldikleri vilayette oturup kalmasınlar. Şehri dolaşsınlar, çözüm üretsinler, yeni metotlar geliştirsinler. Böyle bir valimiz. Ben huzurlarınızda ona, ekibine, kaymakamlarımıza ayrı teşekkür ediyorum. Hakikaten burada hep beraber el birliğiyle güzel hizmetler yürütüyoruz. Bu vesileyle arkadaşlar bu toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bütün arkadaşlara buradan sesleniyorum. Arkadaşlar sakın ha yapacağımız işten haz alalım. Haz duyalım.
Ya yorulduk artık, yetmesin. Arkadaşlar hayat devam ediyor. Hayat ihtiyacımız var, turizme ihtiyacımız var, tarıma ihtiyacımız var, hayvancılığa ihtiyacımız var, geliştirmemiz lazım. Efendim, termalde niye bizim şu anda 10 tane, 15 tane otelimiz olmasın? Bak bir otel oluşuyor. Kısmen Aziziye Belediyemiz, ben ilk geldiğim zaman bizim orada hissemiz alıp başkanım bize devret, burada da bir ihtiyacımız karşıladık. Onların var bir miktar, bir tane de biz yaptık. Belediye olarak inşallah onun açılışını yapacağız yakın zamanda. 15-20 tane şu anda Erzurum'da termal otel olmalıydı. Güneş santralleri olmalıydı. Bakın daha rüzgar santralimiz yok. Daha yeni bir firmaya, daha doğrusu onlar izinlerini alıyorlar. Biz sadece imar izni düzenledik ve verdik. Şimdi onu görünce biz de dedik ki 30 megawatt bizim olsun. Belediyenin olsun. Hep başkasından çalışmayalım. Bizim de, yani belediyemizin de paraya ihtiyacı var. Bu kadar insan istihdam etti. Hizmet bekliyor. Gayretle çalışma bekliyor. Arkadaşlar, niye dağlarımız bomboş? Bakın Sayın Valimizin öncülüğünde Palandöken Dağımızı ağaçlandırdık. Yeter mi? Karşımızdaki bütün dağlar bomboş. Buranın hepsinin ağaçlanması lazım. İlçelerde, köylerde. Niye biz bunları yapmıyoruz? Yaptırmıyoruz. Yapmamız lazım. Yani o kadar yapacağımız iş var ki Allah yardımcımız olsun. Bu vesileyle ben bu programda emeği geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.